Ben telefon bu ilk yapıyoruz. Bundan
Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber Master Builders oynuyoruz.
evet.
Camping, kamp alanı.
Aynen. Ben şey yapacağım.
Abi şimdi evet arkadaşlar, bir dakika, bir özür dileyeceğim sizden. Başta Mehmet Ali'nin sesi biraz şey geldi mesela, sonradan başlattım videoyu. O yüzden özür dilerim.
Evet, Erol'un sesi de kötü gelebilir.
Abi ben Mehmet Ali'nin kısık gelebilir, onu bilin yani. Seste biraz sıkıntı. Abi ben burayı şimdi, abi şimdi göreceksin, çok güzel bir şey yapacağım ben.
Abi sen bana sor abisi.
Abi bak, birbirimize alsın veriyoruz değil mi?
Ne?
Alsın alsın. Yani en sondaki abi. Mehmet Ali daha yeni başladığı için bazı şeyleri bilemiyorum.
Yeni başlamasına aslında yeni başladı.
Evet, Mehmet Ali yeni başladı, benim de ilk serim.
Bu arada Erol'un kanalını tam altta veririm.
Ben Mehmet Ali'ninkini veririm. Artık taslama ulan.
Benim videomda artistlik tane.
Vay dostum. Veririm bak bleeding'i. Abi ben çok güzel kamp alanı şimdi.
Sen bana sor sen.
Ağzın açık kalacak bak öyle bir şey.
Yere git lan. Sen benimki.
Görürsün. Görürsün şimdi. O ağzın açık kalır.
Çok güzel.
Abi bak, birbirimize ağzın vereceğiz.
Kanka.
Ne?
Bir tane daha yapacağız mı yoksa sadece
Ya yaparız ya.
bir tane daha kapışma yapalım mı?
Yaparız.
Sıkıntı yok.
Abi şimdi gereken orman ağacımı koysam normal ağaç mı? Abi ben
Oğlum ben kanka şey yapıyorum, çadır yapıyorum. Ben söyledim. Of.
sağ olasın kardeş.
Yapma bak derim.
Ne yapmış abi?
Kardeş.
Abi? Ha?
Ağaç yapıyormuş. Evet, yanında kardeşim Vedat Ali var.
Merhaba.
O da küçük. Abi ben 2 dakika var. Aa!
Ne 2 dakika mı?
<laughs> 2,5 dakika var.
Çabuk çabuk çabuk. Benim kamp alanım berbat olmuş olabilir. Ama sıkıntı yok.
Dur dur dur. Abi bu ne? Ağacın içinde dakika kaldım.
Za.
Fazla ağaç koymuyorum ben.
Abi yuh.
3.
Orantası mı oldu? Bana mı öyle geliyor?
Al şunu hemen. Abi 2 dakika yetiştiremeyeceğim.
<laughs> Bastım.
Dur şimdi sen çok güzel bir şey yapacağım. Çadır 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 çadır. Abi çadırı neyden yapayım?
Sen alırsın.
Kaldı eyvah.
Şunu alalım.
Hayır. Abi orada kaldım.
O Mehmet Ali sana çok büyük thug life yapacağım.
Aklıma süper fikir geldi.
Abi sessiz olan biraz, benim sesim duyulmuyor. Sen kimsin benim videomda sessiz duyulmuyorsun lan? Abi çok kötü.
Videom ne?
Olamaz.
Benim videom ne?
Sen görürsün.
Ya illa yani kendini yettireceksin ya.
Yürü git lan.
İlla bunu istiyorsun.
Lan.
İlla istiyorsun. Benim
Abi kasıyor.
aklıma müthiş bir fikir geldi. Müt müt müt.
Abi çok kötü kasıyor. Ben yetiştiremeyeceğim valla. Abi sadece kalın dediği için valla ben başka bir şey yapmayı düşünüyorum.
Ne yapalım zaten. Sesin geliyor bana şu anda ne yaptığını. Oo süper oldu, inanamıyorum.
İnanamıyorsun. <laughs> Evet inanamıyorsun. Abi çabuk. Yok ya ben.
Abi bir dakika bir saniye. Ben yetiştiririm.
Abi olmaz abi, yetmeyecek yetmeyecek.
Benim için sıkıntı yok. Benim için
Abi çakmak yazamıyorum.
lan benim fikrimi çalmak ha?
Abi çakmak yazılmıyor.
Benim fikrimi çalma lan.
Abi kaç kaç kaç, ne yapacağım ben bunu? Ha.
Oğlum orada değil, baltada.
Abi. Abi nerede?
Vedat ses de fazla geliyor yani. Kızarım işte ben böyle olunca. Abi taş nereden geldi?
Bak. Çakmak alalım.
Abi ben kaybettim vallahi, seni bilmem. Ben sonlardayım vallahi, o yetişmedi bana.
Tamam. <laughs> Yine bir şeyle karşınızdayım. Yine bir yendim. Ben onu her seferinde yeniyorum yani. Hava olmasın ama.
Arkadaşlar kusura bakmayın yani. Mehmet Ali bu sefer beni belki yani 40 yılda bir de olsa yani yenebilir. Bu
Bu kimin kardeşi?
abinizin değil. Abi adam güzel yapmış yani. Meh.
Ben good ver. Lan benim kopya çekmiş.
Meh. Ben çok yapmadım abi, zaman olmadı. Abi meh. Meh yani.
Ben good. Good verdim herhalde. Bu kimin?
Bileyim ben.
Aa yorum yapmış.
Abi bu güzel gibi de.
Meh meh verdim ben meh.
Meh değil. Bleeding ya.
Ben meh verdim.
Bleeding.
Kimin?
Bir gece değil.
Yani bana da meh.
Meh mi? Bleeding. Abi güzel olmuş da neyse ama boş ver. Çadırlar çok şey.
Kendi şey değil mi?
Abi kendimize oy veremiyoruz kendi.
No.
Abi bak.
Abi sen olmuş yalnız.
Senin oldum. Yani güzel gibi de meh.
Herkese meh veriyorum ama.
Abi ben veremedim. <laughs>
Abi ya ben güzel yap.
Abi birbirimize mi söyleyin de yani asımı çakalım.
Bu senin değil mi? Bu senin değil mi?
Bakayım bakayım.
Aynen abi bu benim. Verin avsımı abi, indirin lan abi indirin lan kırmızıları. İndirin lan. Olursan var ya.
Bana ne vereceksin sen? Bana ne vereceksin?
Abi al alsın. En sondakini vereceğim. Sen bana ne verdin?
Şey verdim amazing.
Abi ne veriyorsun onu ya?
Ya bir amazing iyidir.
İnsan ki verir, alsın verir ya. Görürsün lan sen. Aynısını vereceğim sana.
Amazing vereceğim.
Evet.
Hı.
Lazerdet gel bura.
Bu da sayılır.
Evet arkadaşlar, bizi bazı serverlarda görürseniz beraber yani teamleşebiliriz.
Neredesin bak?
Takım olabiliriz.
Premium bu arada. Premium serverde ve bir şeyde görebilirsiniz.
Lan.
Premium cracklerde yani. Crack serverlerde.
Premium
Crack serverlerde de güzel oluyor. Neler?
<laughs> Mehmet Ali.
Bleeding.
My eyes are bleeding. Bleeding. Bleeding değil. Cahal.
Biliyordum böyle olacağını.
Evet arkadaşlar, Mehmet Ali biraz cahal. İngilizcesi. Evet abi, bu arada bir şey söyleyeyim size. Mesela bizim bilemediğimiz bir şeyi rastgele yapar geçeriz. Değil mi Mehmet Ali?
Hı. Ben bir şirek yapmışım. Yüzü yamuk kaldı.
Abicim bir melek yapma var ya.
Çarpıldı. Şirek çarpıldı kanka. İşte bu benimki.
Seninki bu ne lan?
Verin lan. Verin amazing gibi.
Bu çok kötü olmuş kanka.
Yürü git lan. Seninki yok zaten.
Bleeding verdim.
Verdin.
<laughs> Yok bir şey, tamam. Amazing.
Ben de sana
Amazing. Amazing dedim ben.
onu vermiştim değil mi?
Abi amazing verdim ben.
Ben sana verdim. <laughs>
Yalan söyleme lan.
Ben sana ne verdim? Videodakiler gördü.
Abi bakacağız. Şimdi ben ne verdiğim ortaya çıkarsa sıkıntı olabilir. Suçu oldum lan. Abi olamaz.
Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım?
Abi geçmişim beni ya.
Kanka nerede gözüküyor?
Bir abi benim kaçıncı olduğunu.
Ama ben şimdi bilmiyorum.
Abi bir daha.
Ya bir daha mı oynayacağız?
Aynen bir daha oynayalım.
Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir dahakinde şimdi.
Abi bir dahakine 10 saniye var.
Hemen kapatmayın arkadaşlar. Şimdi geri geliyoruz. Hadi kanka.
Oğlum ben hala videodayım. Video abi bu biraz var yani. Durdur.
Geri geldim. Şimdi ne yapıyormuşuk kanka?
O şemsiye.
Umbrella ne lan? Yemin et.
Valla. Abi çok süper bir fikrim var.
Aynen.
Çalırsan, çalarsan, çalarsan.
Ne alayım? Şunu alayım mı ben? Evet işte iyi.
Şimdi sana ben kopya vermeyeyim abi.
Ortasını bulayım. Burası gibi gibi.
Mor alayım şöyle. Abi şu ortaya dikelim.
Sen bir kankinde.
He?
Sen ne verdin öbüründe?
<laughs> Bleeding.
Ben sana meh verdim meh meh.
Abi bir dakika hep avsın verelim. Okey.
Hı hı.
Abi uçamıyorum. Uçulmuyor. Abi. Abi çok kötü kasıyor. Ben bunu yapmayı düşünüyorum. Ben küçük bir şemsiye yapacağım ya. Abi kasma suya.
Ne?
Abi senin kedinin sesleri geliyor.
Biliyorum. Evet arkadaşlar geri gel. Oldu. Neyse. Tamam. Ne oldu kız?
Abi.
Ne?
Ben inemiyorum aşağı. Havada kaldım.
<laughs> Lan ters yapıyorum. Kedi. Kanka kedi konuşuyor.
Selamünaleyküm. Selam söyle.
<laughs> Aleykümselam. Hacı ya benim bitirmeme imkan yok kanka ya, benim bitirmeme imkan yok.
<laughs> Sen benimkini var ya. Peh dersin artık.
Hacı benim bitirmeme imkan yok.
Sanki benim var. Kasma ya, ben ortalığı tozu dumana katarım.
Kasma zaten. Benim hiç kasmıyor valla. Kasma sorunu yok. Ben yeni bilgisayar aldım. Sıkıntı sıfır.
Dı dı dı. Abi bu arada sesim nasıl geliyor?
Sen bana sesi kapattın mı dedin kanka?
Hayır. Sesim nasıl geliyor?
Güzel.
Seninki de videoda kısık geliyor abi ya. Sıkıntı oldu.
Oo.
Hop hop.
Kısık gelebilir. Belki gelmez ama.
Abi ben hiçbir şey dinlemiyorum valla, direkt alacağım. Valla yanmış bir şey yiyorum arkada.
Ben de Survival Games'in için yüklüyorum arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim.
Abi bu ne biçim kasma ya. Kesin sonuncu olacağım ben yine.
Senin hep kasıyor zaten. Hacı ben şemsiyeyi ters yaptım ama sorun olur mu?
Olmaz. Ters yapacağım, sıkıntı yok ya. Biz varız burada ya. Sen olmadın mı ben? Ben olmadım mı sen? Kesin kaybederim. Ama benim şemsiyemde bir taktik var yani.
Hacı ben şemsiyeyi ters yapıyorum. Yani rüzgar uçmuşmuşmuşmuş. Hacı ne ya şu? Aa doğru. Neyse. Aa optim. Particle yap kanka ben.
Yağmurlu yapsana ca. <gasps> Niye söyledim?
Zaten onu yapıyordum.
Abicim. Ha, bir dakika var. Kesin bitiremeyeceğim.
Hacıya bir dakika mı?
Abi! Koyamıyorum bir türlü. Abi niye kırdım ki? Aralarda doldurmam lazım.
Kanka benim bitti sayılır.
Ben bitiremeyeceğim abi. Benim bitmeyecek.
Ben şu son partikülleri de koyacağım.
Yok benim bitmeyecek abi. Gerek.
Daha şu şemsiyeyi bitireyim.
Abi benim bitmedi ya.
Şemsiyeyi. Daha 30 saniye var.
Yok benim bitmedi abi. Ben bu sefer kazanamadım. Abi ben bir üçüncü elde yapmak isterim. Bu sefer de olmadı.
Üçüncü yürü git lan.
Ya, korktun mu?
Ne korkma. Hacı ya koyulmuyor mu ya? Partika bitti kanka, benim bitti. Hayırlı olsun. Şemsiye uçuyor.
Abi yaptım. Abi time is up. Sen beni
Kanka bu kimin?
dinliyorum.
Oha
Adam güzel yapmış.
yarım yapmış ama. O yüzden
Hmm.
evet. Sana da meh verdi kanka.
Abi bana ne? Avsını isterim.
Meh.
Avsım.
Abi.
Avsım. Avsome.
Bu kim lan?
Abi güzel bak. It is okay.
Meh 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 meh.
It is okay abi. Senden güzeldir.
Meh.
Türk var mı demiş bir tane.
Hiç olacağım lan. Kimse beni tutamaz.
Türk var mı demiş. Ben.
Ne?
Türk. Türk var mı demiş.
Abi şu bak bu güzel olmuştu. Buna good veririm.
Ben oy veremeyeceğim abi. Türk var mı demiş.
Bu da ok vereyim.
Türk var. Ben.
Wow man. Oha ne yapmış? Bu ne?
Benimki.
Bu senin mi?
<laughs> Abi alsın isterim.
Yemin et bu seninki mi?
Valla.
Ok. Ok verdim kanka.
Abi bana ne? Ok vermiş göz.
Ok verdim.
Bir sana kırmızı veriyor.
Evet veterin sesi geliyor. Buna çok kızıyorum bak.
Şaka yaptım.
Bu ne? Aa, bu bleeding olmuş. My eyes.
Bu ne lan? Hiç olmamış kanka ya.
Ben hiçbir şey göremiyorum kanka.
Sen neredesin?
Aa, bu ne lan?
Sen neredesin lan? Seni yerde sen al.
Abi, bu şemsiye, bu direkt bunu tutuyorsa bir şey demiyorum arkadaşlar.
Aa bu ne lan?
Abi bildiğin deri şey yapmış.
Ver bleeding'i. Biliyordum böyle olacağını. Berbat ya.
Oha! Bu ne veriyor?
Evet, sıra kiminki?
Ve Mehmet Ali'nin, evet arkadaşlar. Bu da Mehmet Ali.
Abi benim değil. Ya da al şunu ya. Meh. Meh.
Alsın verdin.
Meh verdim.
Fail oldu.
Abi.
Bleeding verdim.
Benimki ne? Benimki ne? Aha.
Seninki mi?
Evet.
Bu senin.
Evet.
Bu ne lan? Mantarı ters dönmüş hala abi.
Güzel oldu bence ya. Ne diyorsun?
Bleeding hak ediyor yani. Evet çok.
Fail mi? Fail dedi. Bana ne verdi kanka?
Aa. He?
Bana ne verdin? Lan ben sana good vermiştim.
Ama <laughs>
Ne verdin? Şaka kanka. Ben de sana vermiştim. Bleeding.
bu ne abi? Bu ne lan?
Kanka ben de bleeding. Biliyor muydun? Hadi video çok uzun olacak. Sonra yüklemesi kaç saat sürüyor? Biliyorsunuz mu? Ha? Derdimiz bu. Bir beğeni atın lütfen.
Abi kız abone olmayı unutmayın yani.
Aynen.
Mehmet Ali sonuncu oldu. Geçtim Mehmet Ali. Ho! Geçtim.
Hayır ya. Of.
Geçtim.
Ay geçmemişsin. Ha geçmemişsin.
Geçti.
Geçmedi.
Cahal.
Geçmedim.
Hadi lan.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlık. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Hoşçakalın.
Evet aynı şeyler benim işine geçti. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.